Evet sevgili dostlar, bugün 10. ayın 20'si Cuma, bereketli bir Cuma diliyorum hepinize. Genelde birçok mesaj geliyor, yorum geliyor. Hocam borsa ile alakalı analiziniz nedir diye ve ben söylüyordum borsa içinde analiz videoları çekilecek. Çünkü çok fazla borsa yatırımcısı var. Özellikle bu yıl çok fazla arttı ve gelen mesajlarda şu oluyor. O yüzden başlığı da borsa çöküyor mu diye atmak zorunda kaldım. Onun nedenlerinden biri şu arkadaşlar. Bakın hiçbir şey olduğu gibi çıkmaz. Sadece belli düzeltmeler yapar ve Türkiye'de yani bist yüzde endeksinde de bunu görüyoruz. Yani sadece çıkmıyor ve düzeltiyor. Şimdi bazılarımız tepelerde alış yaptığı için bu tarz düşüşlerde panik ve endişeye kapılabiliyor ve panik endişe satışları gerçekleştirebiliyor. Bu bölgelerden alıp da bu bölgelerde panik yapıp satanların hepsi kayıpla ve hüsranla karşılanıyor. Bakın öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii konuya başlamadan önce bir beğen butonu ve takibi alırsanız günlük yapacağım borsa analizlerinde daha hızlı ulaşmış olursunuz. Bana da birazcık şevk vermiş olursunuz. Şimdi şöyle bir konuşacak olursak genel olarak borsada kısa yatırımcı diye bir şey yoktur arkadaşlar. Yani ben bugün yatırdım, 3 gün sonra parayı katladım diye bir yatırım şekli yoktur. Borsa korkakları sevmez. Borsa cesur yatırımcıların işidir. Yani uzun vadeli. Bugün yatırdığınızı yarın düşünmeden yatırdığınız parayla kazanabilirsiniz. Ama yarın ihtiyaç duyacağınız bir parayı eğer burada kullanıyorsanız ertesi gün satmak zorunda kalırsınız ve zararına satarsınız. Şimdi altında da ben aynısını söylüyordum. Diyordum ki altında bir düşüş var ve bu düşüşten faydalanmak lazım. Bir miktar altın alımı gerçekleşebilir. Şimdi altın yükselimi alıyor. Peki bunlar neden oluyor? Hiç düşünüyor musunuz? Şimdi biz mikroekonomi olarak bakıyoruz buraya. Ama aslında bizi bekleyen bir makroekonomi var. Yani dünya çapında bir ekonomi tarzı, dünya çapında ilerleyen bir para politikası tarzı. Şu anda endeks, 100 günlük endeksimiz 7500'lerde geziyor. Bunun daha altına gelebilme ihtimali var mı? Tabii ki var. Çünkü uzun süreçli bir yükselişte bir de 2 aylık, 3 aylık düzeltmeler ve düşüşler karşılanabilir. Peki makroekonomi yani dünya çapındaki ekonomide ne oluyor? Dün Powell'ın konuşması vardı mesela. Şahin kesildi. Ne dedi? Faiz artırımlarında ek artırıma gidebiliriz dedi. Peki bu durum bize neyi gösterdi? Tahviller uçtu. Bakın tahvillerin uçması aslında işin sıkıntılı tarafıdır. Aslında böyle bir konuşmada tahvillerin geri çekilmesi lazımdı. Ama piyasa bu konuşmadan çok etkilenmedi. Yani olumlu yönde etkilenmedi. Aksine Ters bir köşe yapmış oldu. Peki bu durumlarda ne oluyor? Tüm piyasalarda anlaşılan şu, altına bir yatırım şekli kayıyor. Altına yokken borsadaydı, borsadan şimdi altına. Nedenler nedir? Günümüzde olan bir savaş var ve savaş da buna etki yapıyor. Savaşın etkisi, kötü haberler bir anda güvenli liman olan altına yönlendiriyor. Borsadaki hareketsizlikteki, borsadaki düşüşlerden biri nedir? Dolar bazındaki dengesizlik. Yani piyasada bir dolar sıkıntısı var. Amerika hala bir dolar basımına geçmedi. Sürekli faiz artırımlarıyla enflasyonu dengelemeye çalışıyor ama bunda başarılı olamadığı için bütün dünya bundan etkilenmiş halde oluyor. Şimdi mikroekonomi tarzında bizim tarafımıza gelelim. Bizim tarafımızda ne bekliyor? Bakın arkadaşlar. Şimdi bizim tarafımızda 7466 bandında bir destek noktamız var kısa zaman içerisinde. Şimdi bu desteğin altında bizi neler bekler peki? Bizi bu desteğin altında bekleyen noktada 6500 bantları. Yani 6600 bantları. Şimdi burada tutunamayan eğer bir para politikamız olursa borsada tekrardan bu yönlü bir düzeltmeye gidecektir. Ortalamamıza bakalım. 50 günlük ortalamada neredeyiz? 50 günlük ortalamanın altındayız. Yani bu da bize bir nevi düşüşün sinyalini vermişti. Daha önceki aslında yaptığım canlı yayınlarda da bunu söylemiştim. Bakın, 50 günlük ortalamanın altındaki bir harekette bizi belli bir oranda düzeltme bekler. İlk düzeltme oranımız 7400 bantları iken ikinci kademeli yerimizde 6600 bantları diye. Şimdi bu bantlarda korku ve endişeye kapılan kişiler mutlaka bir satış gerçekleştiriyor. Bu satışlar da piyasaya etki yapıyor. Yani güvensizlik ortamı ve düşüşün derinleşmesi. Şimdi birçoğunuz muhakkak borsanın bu yükselişinde sağdan soldan duyduğunuz sözlerle, sağdan soldan duyduğunuz yatırımcı, kısa yatırımcıların laflarıyla bu işlemlere girdiniz. Bazılarınız belki de borç aldınız. Şimdi burada girenin endişesini çok iyi anlıyorum. Fakat böyle bir ortamda, bu tarz bir yatırımda ne diyoruz? Kısa vade sizi tuzağa düşürür. Ya da küçük parayla işlem alanlar. İşte elinde 5.000 lirası var, 10.000 lirası, 3.000 lirası var. Ben her zaman şunu söylüyorum. Küçük yatırımcı kumarbazdır. Yani kumar oynuyor aslında. Çünkü yatırdığını hemen ertesi gün tepkisini bekliyor. Bugün 10 yatırdıysam yarın 15 olarak geri çekeceğim. Böyle bir dünya yok.
Eğer bu dünyaya sizi sokan kişi böyle bir vaatle soktuysa sizi resmen tuzağa çekmiş ya da sizi resmen bilmediği, kendi bilmediği bir işlemin içerisine sokmuş. Bakın, sabırlı olan kişiler diplerde hep alımlar gerçekleştirmiştir. Örnek veriyorum. Uzun vadeli yatırımcı burayı bir fırsat bilir, burada bir alım yapar. Burayı bir fırsat bilir, alım yapar. Hatta bu noktaları fırsat bilir, alım yapar. Şimdi 3 günlük, 5 günlük firmaların sözleriyle ya da paritesiyle hareket etmemek lazım. Örnek veriyorum, bir işte Tüpraş'tı, bir Türk Hava Yolları'ydı, bir Ford'tu. Yani bir ağır sanayiydi, birçok güvenli hisselerin siz likide olduğunu ya da işte sıfırlandığını, battığını bu piyasada çok göremezsiniz. Nedir? Uzun vadeli yatırımlarda kazanmıştır. Bugün örnek veriyorum, bu videoda 3'leri 5'leri konuşuyorsak emin olun seneye bu 3'leri 5'leri konuştuğumuz noktada 10'ları 15'leri konuşuyor olacağız. Yani ne demek oluyor? Bir noktada geri çekilme ve bir noktada yükselme. Şimdi borsanın en büyük mantığı şudur arkadaşlar. Diplerde alım ve tepelerde satım. Şimdi sen tepelerde alım yaptıysan diplerde de satım yapmaya kalkarsan ömrü billah böyle bir finans sektöründe yükselemezsin. Eğer buna zaten dayanacak gücün, sabrın, psikolojin yoksa bu işlemlerden uzak dur arkadaşım. Ne yap? Altın al. Ben faiz sistemi olarak düşünmüyorum ama faize mi girmek istiyorsun? Git faize gir. Yani kalbin buna dayanmıyorsa, cesaretin bu işlemlerde yoksa, her düşüşte uykuların kaçıyor ve paraya ertesi gün ihtiyaç duyacaksan bu işlerden uzak duracaksın. Ama sen bugünkü değil uzun vadeli yatırımcıysan, elindeki paranın da sana yarın bir ihtiyaç doğurmayacağını düşünüyorsan bu noktada bir alım yeridir. Bu noktada bir alım yeridir. Bunları iyi değerlendirmek lazım. Yani 50 günlük ortalamaya baktığımız zaman yani 10 Ekim'den bu yana stabil bir düşüş şeklimiz var düzeltmelerle. 50 günlüğün altındayız. Peki 200 günlükte neyiz? Bakalım 200 günlük ortalamanın hangi noktası? Özür dilerim, önce 100 günlüğümüzden bakalım. 100 günlükteki ortalamamızın yakınındayız ve 200 günlüğe baktığımızda da daha 200 günlüğe bayağı bir gerideyiz. Yani 200 günlüğün hala üstündeyiz. Şöyle baktığımızda hala 200 günlüğün üstünde hareket ediyoruz. Şimdi bizim için tehlikeli bölgeler bunların altları. Zaten 200 günlük ortalamanın altında bir kapanış gelirse bilin ki yine aşağıda bir bizi bekleyen destek noktasına ulaşmış olacağız. Yani o da ortalama 500 bantlar olmuş oluyor. Pardon özür dilerim, 5000 bantlar olmuş oluyor. Bu noktaya kadar sabredeceğiz.
Düşüş noktası. Çünkü sen burada zaten işleme girmiş, burada satışı gerçekleştirememişsin. Ve buradasın. Yani zarar noktasındasın. Uzun vadeli yatırımcıysan burası senin için bir sıkıntı değil. Hatta tekrar bir alım noktası haline geliyor. O yüzden arkadaşlar, yani global anlamda baktığımız zaman Nasdaq tarafı, Amerikan borsası bir düşüş trendinde, yükselişinden sonra tekrar bir düşüş trendinde, 200 günlük ortalamanın üstünde. 50 günlük ortalamada ne durumda? Ona da bir bakalım. 50 günlük ortalamada da baktığımız zaman 50 günlüğün altında hareket etmeye başlamış. Peki DX ne diyor bize? DX'te bir yükseliş formasyonunda ve yatayda ve hala yükseliyor. Yani Powell'ın konuşmaları piyasayı aslında dengelemiyor. Piyasa zaten çığırından çıkmış durumda ve bunun devamını veriyor. Altında biz bunu yaşadığımızda da aynıydı. USDT tarafına baktığımızda da yine bir düşüş tarafındayız. Yani bu tabii kripto tarafını çok ilgilendiren bir kısım. Ama bizim noktamızda baktığımızda da 200 günlüğün, özür dilerim 50 günlüğün altındayız. Yani 50 günlüğün altına şöyle geçmişe doğru bakalım. 50 günlüğün altında neler yapmış? Düşüşünü devam ettirmiş. Ama tekrardan düzeltip bandın içine girmiş. Farkındaysanız uzun zamandır 50 günlüğün altında çok fazla hareketimiz yok. Ama bu kadar iyi giden, bu kadar yükselen bir piyasada böyle bir noktayı görmek de bize korku vermemesi lazım. Yani bir düzeltme ne diyoruz? Bakın, yüksek bir düzeltme, çıkış ve arkasından düzeltmeler gelmiş. Yani şöyle bir senaryo bizi neden beklemez? Diyelim ki böyle bir senaryo burada başımıza geliyor. Nedir bu? Hemen bir rol model yapalım mesela. Şurayı alalım. Düşüş noktası burayla eşdeğerde. Şöyle yaptığımız zaman biz bunun aynısını yaşamış gibi oluyoruz. Pardon, özür dilerim. Şuradaki harita noktası. Yani belli bir noktada 50 günlük ortalamanın altına indiyse ve bu noktada tutunabiliyorsa alıcıyı tekrardan toplayıp devam eder. Şimdi alıcı dediğimiz noktalar nelerdir? Onları da bir konuşalım. Alıcı noktalar. Bakın, bu noktada bir alıcı sepeti vardır. Yani alıcının piyasaya girmek için verdiği emirler. Eğer bunlar şu anki satıcılardan daha yüksek ve potansiyelse çıkış devam eder. Peki alıcı zayıf, satıcı yüksekse, eğer satıcılar daha oran daha baskın çıkarsa bizi bir sonraki alıcı noktasına ulaştırır. Buradaki emir noktasına. Yani burada verilmiş emirler ve birikmiş emirlerle beraber satıcıdan daha baskınsak bizi tekrardan bu banda çeker. Bu bant da bizim için artık 7500, 7400 bantları bir direnç noktasıdır. Eğer burada da tekrar bir alıcıyı toplarsa, satıcının üstüne çıkarsa biz yeniden 200 günlük ortalamanın üstüne gelmiş oluruz.
Bu da yeniden piyasada bir hareketlenmeye neden olur. Şimdi arkadaşlar, olaylara bizim bakış açımız her zaman için doğru noktada olmak zorunda. Bu doğru nokta nedir? Onu da söyleyelim. Bakın, piyasalarda çok değişik haberlerle karşılaşabiliyoruz. Yani savaşın etkileri, altına rağbetin yükselişi, birçok firmanın aslında FK'nın üzerinde hareket etmesi, yani fiyat kar oranının üzerinde, yani şirketin değeri aslında örnek veriyorum 50 milyon TL ama borsadaki volitesine, hacmine baktığımız zaman 200 milyon TL üzerinde hareket ediyor. Bu bir balonlama sistemidir. Yani bu balonlama sistemi muhakkak bir yerde çökecektir. Ne olacak? Aslı olan fiyata gelecek. 50 milyon değerindeki fiyat noktasına gelecek. Birçok işi bilen alıcılar bu FK'ya yaklaştığı zaman tekrardan alımını gerçekleştirip kısa vadede ufak tefek karlarını toplamaya çalışır. Eğer siz bu piyasada uzun vadeli yatırımcı değil, day trade tarzında, yani günlük, haftalık karlar üzerine işlemler yapmak istiyorsanız teknik analiz ve teknik bilgi hakkında eğitimli olmanız lazım. Bu eğitime sahip değilseniz korku ve panik endişesi sizi her zaman yenecektir. Ve buna yenilmeyin arkadaşlar. Korku ve panik endişesine yenilmeyin. Bugün düşüyor olabiliriz. Bugün piyasa altlarda olabilir. Ama böyle bir çıkış, bir düzeltme hak ediyor. Yani bu düzeltmenin gelmesi lazım. Bu kadar olumsuz haberlerin içerisinde gene dengeli bir düşüş diyebiliriz. O yüzden demek ki çok endişe edecek, panik yapılacak bir durum yok. Biz zaten uzun vadeyi düşünerekten yola çıkmış insanlarız. 3 günlük, 5 günlük vadeyle yola çıkan kumarbaz zihniyetiyle bu iş yapılmaz. Umarım sizin için açıklayıcı bir video olmuştur. Eğer istediğiniz, işte çok üzerinde durduğunuz hisseler var ise yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videoda belirttiğiniz hisselerin üzerinde şöyle 200 günlük, 100 günlük ve 50 günlük paritelerine bakaraktan izleyebileceği yolları bir takip edelim. Onlar üzerinde de bir analiz yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Bol bereketli günler sizlerin olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.